Yavuz öldü mü? Ramo silahla nasıl içeri girdi? Cihangir Sibel'in yaptıklarını öğrenecek mi? Ramo 27. bölümde neler olacak? Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Analize geçmeden önce kanala abone olup videolarımdan anından haberdar olmak için bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Kardeşlerim, dostlarım, burayı iyi dinleyin. Ramo toplantı binasına silahla elini kolunu sallayarak giremez. Bence Mazhar'la planlanmış bir şey bu. Eğer derseniz Mazhar niye böyle bir döneklik yapıp bölüm başında Yavuz'u korurken bölüm sonunda Yavuz'u öldürttü? Bunun cevabı pazar ya da pazartesi günü gelecek analizimde mevcut olacak. Arkadaşlar yani bence Mazhar'ın haberi var Ramo'nun Yavuz'u vuracağından. Cihangir Sibel'i öğrenecek mi? Bence hayır. Çünkü Sibel'e dedi Ramo'nun ölüm haberini bugün almak istiyorum. Ve Ramo çilingirden kurşun yedi ve bunu Sibel'in yaptığını söyleyecek. Sibel bu işten sıyıracak. Ama Cihangir bence Sibel'i öyle kolay kolay rahat bırakmaz. Kardeşlerim, bir de sizce Yavuz öldü mü? Bence hayır. Tamam, Ramo sıkmış olabilir ama çelik yelek vardı üstünde. Eğer Yavuz gerçekten diziden çıkıyor olsaydı Ramo vücuda değil de tam olarak kafasına sıkardı bence. Arkadaşlar bu analizimde çok derine inmedim. Daha iyi analiz yapmak için yarın ya da pazartesi diğer analizim kanalda olacak. Analizimi direkt ilk önce siz izlemek istiyorsanız lütfen kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.